Bu AKP'nin turnusol kağıdı. Cumhur İttifakı
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli AĞBABA, 1 Ocak 2022'de yürürlüğe giren tütün üreticilerine 3 ila 6 yıl arasında hapis cezası getiren yasanın tütün üreticilerini aç ve ekmeğe muhtaç hale getireceğini söyledi.
tütüncü ayağa kalktı. O yasaklar hapis cezası 2021 yılına kadar ertelendi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tütün üreticilerine hapis cezası getiren yasayı sert sözlerle eleştiren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli AĞBABA, Katarlılara liman kiralamayı 50 yıl uzatıyorsan tütün üreticilerini hapse atacak yasayı da erteleyeceksin dedi.
Bu AKP'nin turnusol kağıdı. Cumhur İttifakı'nın turnusol kağıdı. Bakın 2017 yılında tütün yasaklandı. Başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere, başta Malatya Milletvekili Veli AĞBABA, o dönemki Tütün Platformu Başkanı Abdurrahman Tutdere olmak üzere ve Adıyamanlı, Doğanşehirli, Malatyalı tütüncüler ayağa kalktı. O yasaklar hapis cezası 2021 yılına kadar ertelendi. Ya tütün üreticisi mağdur, tütün üreticisi aç, tütün üreticisi ekmeğe muhtaç. Sen gelmişsin Adıyamanlı, Çelikhanlı, Malatyalı tütüncüden ne istiyorsun ya? Gelmiş tütünü yasaklamışsın. Bak herkes duysun, Adıyamanlar, Malatyalılar duysun. Yasağı Cumhur İttifakı getirdi. Siz getirdiniz, bu işi çözün. Bakalım turnusol kağıdı diyoruz. Ya daha geçen hafta Katarlılara limanları kiralanmasını 50 yıl uzatmadınız mı? Yandaş 3-5 tane iş adamına 50 yıl uzatmadınız mı ya? Ayıptır, günahtır. Sizin hepinizi vicdana davet ediyorum. Bırakın bunları. Ya Adıyaman'la Abuzer Dayı'nın yanında yer alın ya da Amerikalı John'un yanında yer alın. Sizi vicdana davet ediyorum ve Malatyalı, Adıyamanlı tütün üreticilerini de vicdanına bırakıyorum. Siz bunlara tepki göstermediğiniz sürece, siz bunlara oy verdiğiniz sürece ey hemşehrilerim daha çok çekeceğiniz iş var. O nedenle bakın buradan bir daha söylüyorum. Hodri meydan, biz hazırız. Biz hazırız. Verin önergeyi. Ne olacak? Katarları uzatıyorsun.